Graceful entrance.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kadersizler. Bugün sizlerle beraber kanal tanıtımı hakkında konuşacağız. Kanal bilgilendirme yapacağız. Neler hakkında ilerleyeceğimizi konuşacağız. Böyle tatlı bir video olmasını umut ediyorum açıkçası. Arkadaşlar öncelikle kanalda ne yapacağımızı konuşmak istiyorum. Neler hakkında videolar olacak, neler çekeceğiz, neler yapacağız, bunlar hakkında konuşmak istiyorum. Öncelikle hani kanalda ilk başta vlog tarzı videolar çekmek istiyordum açıkçası. Onun için de birazcık maliyet lazımdı. Onun için de hani şimdilik ya da belki kalıcı olaraktan hani net bir şey söyleyemem. İleride ne olacağını bilemiyorum çünkü. Ama şimdilik en azından vlog oyun tarzı ilerlemeyi planlıyorum. Belki bir kanal üzerinden yapmam, bir vlog bir oyun kanalı yaparım. Öyle ilerlemeye çalışırım. Bilmiyorum. Onunla duruma göre bakacağız. Ama şu anlık kafamda daha çok oyun ya da vlog tarzı şeyler var. Haberiniz olsun. Oyun olarak neler oynarız? Brawl Stars, Valorant, Pokemon, PES, o tarz belki videolar çekebilirim. Clash Royale de olabilir. Hani en azından tatmin olabileceğimiz videolar çekmeye çalışacağım. Hani izleyici kitlesi olabileceğini düşündüğüm videolar. Pokemon Go birazcık zorlayabilir ama ben zorlayacağım. Nedenleri ne? Hani gerçekten benim ilgimi çeken nadir şeylerden. Oyun olarak çok oyun oynamam. Ama Pokemon Go bilmiyorum, ben gerçekten severek, vakit geçirerek oynadığım için.
Simply must
Onun için mutlu oluyorum ve hani bunu da insanlara yaymak istiyorum. Çünkü gerçekten güzel sosyal bir oyun. Bunun da Türkiye genelinde oynanmasını istiyorum açıkçası. Hani bunun için de ne yapmamız lazım? Bir kitle oluşturmamız lazım. O kitle halinde etkinlik düzenleyerek oynamayı planlıyorum. Hani belirli bir süre sonra belli bir seviyeye gelirsek bu dediklerim gerçekleşir. Tabii bunların gerçekleşmesi biraz hayal ürünü, birazcık da emek isteyen şeyler. Hani o konuda yapacağım bir şey yok. Elimden geleni çabalayacağım. Tutar tutmaz YouTube algoritmasını bilmiyorum. Hani umarım tutar yani, diyebileceğim tek şey bu. Çünkü gerçekten seveceğim bir iş olur yaparsam. Kanal hakkında başka ne diyebilirim düşünüyorum. Bu videoyu da uzun tutmak istemiyorum çünkü ilk video olacak, tanıtım olacak. Kafamda çok bir soru yok aslında benim yani. Yani daha çok bu videodan sonra bir video atmam lazım. İçerik üretmem lazım. İçerik üretirken neler dikkat etmem lazım bilmiyorum. Hani zamanda neyse o başka video konusu olsun. Şimdi genel olarak baktığım zaman belli şeylere bakabileceğiz. Çünkü hani aman aman Brawl Stars'ta mesela ne yapabiliriz? Eski hava yok, eski yapılabilecek şeyler yok. Etkinlikler düzenleyebiliriz. Para ödüllü etkinlikler. Aynı şekilde Valorant, LoL falan. Bu oyunlarda da aynı şeyleri yapabiliriz.
Ah lan. Dediğim gibi o şekilde ilerleyebileceğimizi düşünüyorum. Onun harici çok da bence bir şey yapamayız. Çünkü hani belli şeyler kısıtlı. O durumdan da işte faydalanabildiğimiz kadar faydalanmayı düşünüyorum. Ama umarım güzel bir kariyer olur benim için. Çünkü hani bir nevi istiyorum da güzel bir kariyer yaparsam, gerçekten güzel bir sohbet ortamı döndürebilirsem, güzel bir kitle oluşturabilirsem mutlu olurum. Neyden kaynaklı söylüyorum bunu? Hani gerçekten her çocuğun hayali olduğu gibi benim muhakkak hayalim de yani. Bir ansızın kafam esti diyelim.
Çantalar burada mı?
Bir an kafama esti diyelim. O şekilde ilerledi her şey. Öyle yani. Yani bundan sonra neler olur, ne yaparız, onun hakkında çok bir şey bilmiyorum dediğim gibi. Hani birazcık kendimi tekrarlıyorum ilk video. Hani alışık değilim çok video çekerken konuşmaya. Çünkü hani doğaçlama konuşmam gerekiyor mu? Hayır. Bir senaryo üzerine konuşmam gerekiyor. Belli bir şey yapmam lazım. Doğaçlama olsa hiç sıkıntı yok. Neden sıkıntı yok? Evet, orada ne üzerine sıkıntı yok? Çünkü rahat oluyorsun. Her şey ani gelişiyor. Ona göre kendi halinde takılabiliyorsun. Ama videolarda birazcık daha ezber konuşmam gerekecek gibi geliyor. Yayın açmayı düşünüyorum yandan. Bu arada klanımızdan bahsedeyim. Brawl Stars'a ne zaman gelirseniz orada bilgilendirme yaparım. Şu an aktif olarak bir Brawl Stars'tayım. Yani arada girdiğim bir oyun. Brawl Stars'ta arkadaşlar Royne klanımızın ismi. Şöyle göstereyim klanı da. Hani güzel bir klan. Klan etiketi de burada. Klanın güzelliği dediğim yanı ne? Klandan aktif sayısı fazla oluyor. Klan yükseliyor. 2 milyonlara falan çıkmışlığımız da var. Şu an 19 kişi klan boşaltımda. Klan içinde aktif sohbet muhabbet dönüyor. Kupa kasmak istediğiniz bir ortam arıyorsanız, yaş ortalaması büyük bir yer arıyorsanız gelebilirsiniz. Gerçekten güzel bir yer. O zaman bu videoyu burada kapatalım. Şimdi kısa bir video olsun. Edit yapmayı bilmiyorum. <laughs> Onun hakkında ne yapacağım bilmiyorum. Minik bir edit yapmaya çalışacağım kendi çapımda bu videoda o zaman. Beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Umarım sizlerle beraber güzel bir yolculuğun başındayızdır. Umarım ki gerçekten güzel bir yola adım atarız sizlerle beraber. O zaman ben Kadersizler. Hepinize iyi günler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.